O çok beklediğiniz Cuma Bereketi serimizin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce yayındaydık ve gerçekten mükemmel bir yayın oldu. Birinci Cuma Bereketi yayınımızda Beni Yen Ödülü Kap konseptiyle yayın yaptık ve gerçekten katılım çok fazlaydı. Tabii işin ucunda ödül oldu mu durmazsınız, gelirsiniz. Instagram'da bir gönderi paylaştım. Beni yenen 500 TL kazanır dedim. Daha sonra düşündüm. Oğlum dedim, odaya gelen rakibe göre bir çark çevirsek. Bu çark sonucunda çıkan ödüle göre rakip benimle oynasa, daha hırslı oynasa nasıl olur? Daha iyi olur dedim, düşündüm. Gerçekten mantıklı dedim. Ve birbirinden iddialı rakipler maça geldi. Oynadık, çok eğlenceli, çok güzel <laughs> maçlar geçti. Ve muazzam bir yayın oldu. Ben çok eğlendim. Öyle klasman kasıp da mal mal küfür edeceğime bu tarz eğlenceli yayınlar yaparım. En azından insanlar da gelir. Ha, bileğine güvenen varsa, 3 fark atabilen varsa gelir, beni yener, ödülünü alır gider. Yayın tamamen bundan ibaret dedim ve böyle bir yayın yaptım. Valla maşallah yayın gayet de ilgi gördü. Ben bu kadar ilgi beklemiyordum. Herkes geliyordu maşallah. Tabi işin ucunda para veya ödül oldu mu seversiniz. Arkadaşlar bundan sonra her cuma günü saat 7 veya 9 arası, en geç 9 en erken 7'de Cuma Bereketi serimizle ilgili yayınlar yapacağız ve çeşitli ödüller vereceğiz size. Bu haftaki Cuma Bereketi serimizde Beni Yen Ödülü Kap konseptini uyguladık. Bir sonraki hafta da yoruma 3 seçenek belirteceğim. Bu 3 seçenekten hangisini yapmamı istiyorsanız yorumlara abi bunu yap diye yazabilirsiniz. Eğer bu video yaklaşık 150 beğeni görürse gelecek hafta yine sizlerin söylediği bir yayın konseptiyle yayın yapacağız. Videoyu beğenip yorumlamayı, abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hep beraber videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi yayın kesitleriyle sizi baş başa bırakacağım. Yayını nasıl yapmışız? Nasıl bir konsepte yayını uygulamışız? Bunları hep beraber izleyelim. Bakalım sonuçlarını da beraber görelim. Şimdi her odaya girenle bir çark çevireceğiz. Ona göre beni 3 farkla yenerse hediyelerden birini vereceğim. MSN Burak. Hoş geldin kardeşim. Şimdi Burak'cığım senle bir çark çevirelim. Çarkımız açık. Ekranda gözüküyor. Çarkı çeviriyorum, tamam mı? Çıkan hediye neyse ona göre oynayacaksın. Ya Allah. Çeviriyorum. Ve 350 lira Burak. Beni yenersen, 3 farkla yenersen 350 lira senin olacak kardeşim. Hadi başlayalım. Rakibimizin kadrosu arkadaşlar şöyle gösterelim. Uzun topla kontra oynuyor. 4-2-2-2 dizilişine sahip. Capello menajerine sahip. Stoperleri 5 para etmez. Bekler fena değil. Yani mütevazi bir kadro. Bizim kadronun ayarında bir kadro bu. İstediğiniz hediyeyi alıyorsunuz. Çarkla, bilginiz olsun. Çarkla gelen hediyeyi alıyorsunuz. Ya Allah, maç başladı.
Hoca bak şimdi. Bu arada internetin çok kötü senin, söyleyeyim. Bak şimdi. Şöyle pası verdik tam Gullit'e. Gullit'le Messi'ye verdik. Messi ile Plase'yi bir koyduk. Dida var tabi kalede. Boru değil. Yemez. Yapıyorsunuz yayında.
Lograrlo, pero definió feísimo.
Beyler beni yen para veya MC kazan yayını bu. O yüzden hazırda kalın. Mesela şöyle odaya her giren için bir çark çeviriyoruz.
El gol se hace desear. Esto sigue 0-0.
Beni 3 farkla yenerse çarkta çıkan ödülü kazanıyor.
Juegan seguro. Sí, ahí está el gol de Ibrahimovic.
Ama bu kardeşimiz biraz zor beni 3 farkla yener bence.
Y otra vez el arquero magnífico.
Excelente atajada, pero es muy pobre la actuación de la defensa.
Gattuso, Tchouaméni, Messi, İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic,
Buen corte, recupera la pelota en su propio campo. Ibrahimovic. Brillante, sensación.
İbrahimovic. Evet hoca, ilk yarı bitti.
Señoras, señores, se concluye la primera mitad. Final del primer segmento.
Abi rakip feci mome alırsa vallahi artık onu değerlendirmeli.
Ha terminado este primer tiempo.
İlk yarı bitti.
Vivimos.
Y aprovecharon un contraataque letal para ponerse en ventaja.
Van de Ven, Gattuso, Ibra, Mbappe, Gullit, Gullit.
El Barcelona finaliza la primera parte con un 1-0.
Mükemmel yani, çok güzel pas.
Metió el disparo.
Mbappe. Abi oyuncuyuz yani ya. Var mı abi beni 3 farkla yenebilecek bir baba yiğit varsa çıksın meydana.
El desarrollo del encuentro fue un baldazo de agua fría para el rival.
Gullit, Henderson, Gullit. Mükemmel yani, çok güzel bir pas.
La juega profunda. Va a llegar.
Zlatan İbrahimovic fake yaptı.
Puede rematar. ¡Atención!
Bir fake daha İbrahimovic. Lan olmadı be.
¡Atención!
Messi.
Messi.
Ve la yapsana şu çifti.
Fernando Torres. Qué bien lo vio, justito.
Haaland. Aman dikkat Haaland.
Nadie levantó la bandera. Puede ser el gol. Dispara al arco.
Haaland gol. Savunmayı kötü yaptım orada, adam attı.
A esta altura no quieren pasar sobresaltos. Están ahí del triunfo.
Görüyor musun mesela momentum yediğinizde aynen böyle hiçbir istediğiniz olmuyor.
La juega hacia adelante. Se anticipa la jugada y corta ese pase al hueco.
Toplar sürekli onun önünde kalıyor. Beyler bu yani.
Se ha terminado el partido final del
Şimdi ikinci rakip gelecek. Evet beyler, ikinci rakibimiz geldi. İşte Türk PES YT. Allah seni ne yapmasın. Bize 3 fark atabilecek o kutsal rakip geldi. Türk PES. Hazırsan çarkı çeviriyorum kardeşim. Şöyle dayı. Çevir dedik, çevir dedik, çevir dedik ve 1500 MC geldi şerefsize. <laughs> Bu 3 fark atar bana. <laughs> Evet beyler. 1500 MC kazanacak Türk PES bu maçı alırsa. Oğlum bağlantın iyi değil mi? Sonra bana 3 fark atabilecek tek oyuncu bu çünkü. <laughs> Evet beyler, işte bize 3 fark atacak o kutsal rakip. Dayı gay bir şekilde de oynayabilirim ha Türk PES. Onu söyleyeyim baştan da.
Bien ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro.
Evet ya Allah dedik. İşte bize o 3 fark atacak kutsal rakip geldi abi. Şöyle elimizden geleni yapacağız.
Uno de los estadios Reconocibles del fútbol por estas tierras.
Oddo. Hoca şöyle uzun bir top.
Una fiesta de color y fútbol nos espera.
Mbappe indirirsin. İndirdi. İbrahimovic. Döndü.
Ahí está el gol de Ibrahimovic.
İbrahimovic. Ah be. Hızlı başladık. Şöyle altı pasın içine çevirdik. Kafayı koyduk. Başını koyduk yani. Ah be. Vur lan.
Sacan el balón y respiran por el momento.
Gullit.
Gullit la tiene pegada al botín.
Gullit.
Abre el juego y lateraliza el ataque.
Aha vallahi başladı. Geçmiş olsun beyler. Geliyor.
Aparece en escena Ronaldinho Gaúcho.
<clears throat> Geliyor. İlk gol geliyor işte.
Lindo pase por arriba.
İlk gol geliyor ve 1-0.
Se va solo contra el área. Puede ser el gol. Gol, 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 gol.
3 fark atacak adam bu bak. Onu söyleyeyim.
Para lanzarse al ataque en velocidad. Evidentemente le funciona.
Con un comienzo así puede pasar cualquier cosa.
Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho.
Dayı her topu geçiyor ya. Bu ne kardeşim ya? Bak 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 bak. Oyuncular nasıl bırakıyor görüyor musun?
¡Ronaldinho! Fue mérito del atacante, fue regalo de la defensa.
Görüyor musun? Adam oynuyor. Bak siz de oynayın. 3 fark atın abi.
Se los cuenta Diego Latorre.
Adam şimdiden 2 attı.
Quizá no haya sido un gol muy vistoso, pero hubo una brillante...
Dedim ya 3 fark yiyeceğimiz oyuncu bu.
Bastoni.
Süleyman'ı biraz kışkırtalım beyler. Ağırdan alacağım abi. Şu an hala ben avantajlıyım. Mbappe. Mbappe. Gullit boş.
Busca un compañero.
Gullit alırsın. Gullit at.
¿Aguantará?
Allah senin belanı vermesin.
Gullit.
La diferencia es considerable, pero no imposible.
Está habilitada. Ahí va el disparo.
<laughs> Hiç atıyor da ha.
Se jugó la vida para salvar al equipo.
Bu yayını silmeye izleyelim bol bol.
Muy bien defendido, puro reflejo.
Video paylaşacağım ya. Sıkıntı yok. Dayı bak şöyle pası atarsın.
Por la ubicación de los atacantes, me parece que el equipo está parado para jugar totalmente de contra.
Gullit'le indirirsin. Mbappe'yle verirsin. Gullit'le hiçbir bokta yapamazsın bu arada.
¿Qué opinión te merece lo visto hasta ahora, Diego?
Geliyor. Geliyor Silo. Silo gelme. Silo yok.
Barcelona no está haciendo muchos méritos para empatar y tampoco le queda demasiado tiempo.
Vurun abi. 3 fark yemeyeceğiz bundan. <laughs> Biraz önde oynamamız lazım. Git lan.
Llegamos a los últimos 15 minutos del partido.
Şimdi sen de. Sen de evet.
La pone por arriba.
Haaland.
Gran corte, intercepta y gana el balón.
Gelmiyor ki abi top.
Barcelona está buscando un gol que haga esta derrota un poquito menos estrepitosa, pero ya es prácticamente imposible que el resultado final se modifique.
Oddo. Evet geçmiş olsun. Estevao. Haaland.
Mucha precisión ahora con esos pases.
İbra. Bastoni.
Bastoni la filtra la carrera.
Attı. Geçti. İbrahimovic. İbrahimovic. Ya senin çevireceğin topa tüküreyim be adam. Estevao.
2 added minutes has been indicated.
Estevao. Estevao. Attı. Hoca bitir, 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 bitir.
Habrá 2 minutos más de tiempo adicionado.
Evet, Süleyman geçmiş olsun kardeşim.
Suena el silbato del juez, esto se ha terminado.
<laughs> İkinci yarı çok güzel bir şekilde savunma yaptık abi.
Señoras, señores, el reloj marca, es el final del partido.
Tamam bak çok güzel akıllı oynadık ve 3 farkla yenilmedik.
A pesar del buen juego, han caído de...
Etti 2. Ama maçın başında bir şey diyeyim mi?
Horrores contenerlos, algo que va a tener que corregir si quieren evitar más derrotas como esta.
Hiç havadan oynayacağını tahmin etmiyordum ha. Ben dedim bu düz oynar, o yüzden geri almadım. Para kasada kaldı beyler. 3 farkla yenilmedik. Eğer Barış diye bir kardeşimiz geldi. Şimdi çarkı açacağız. Çeviriyoruz.
1500 MC. Buna da 1500 MC geldi. Beni yenerse 1500 MC alacak bizden. Maça gidelim abi. Şimdi beyler 3. rakibimiz geldi. Şöyle bakalım kendisine. 4-2-1-3 oynuyor. Top çevirme oyunu Steven Gerrard hocası. Ya Allah.
Eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante.
Detayları Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'dan takip edin bu yüzden. Bak.
La filtra la carrera, saca el remate.
Mesela şöyle biri yedik abi. Bak çocuk biri attı. Helal olsun. Şöyle havadan pas attık.
Fenerbahce metió una contra letal.
Mbappe'yle indirdik. Costa'yla verdik. Ama bir boka yaramaz.
Sorprendió a todos. Ese
Çok basit oynuyorum ha.
Se anticipa la jugada y corta ese pase al hueco.
Öyle kasmıyorum da kendimi. Ona rağmen 3 fark atamıyorsunuz. Gol geliyor.
tiene que serenarse y acomodarse.
Gol geliyor.
No es el momento de salir desesperadamente a buscar el empate.
Gol geliyor. Mal.
¡Epa! Con todo abajo acaba de salvar a su equipo.
Her yerde çift dokunuş yapmayacaksın abi. Bu da en büyük kanıtı. Bastoni ver baba.
Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como sea.
Bastoni senin beynine tüküreyim ben. Senin olmayan beynine tüküreyim. Haaland git.
Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
Haaland gel. Haaland git. Haaland. Haaland. Haaland.
Intenta un pase al vacío y le pega al arco.
Haaland golü var demiştim ya abi. Muazzam bir oyuncu bu ya. Vallahi muazzam ya.
¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! Esta historia se ha terminado.
Abi dizilişi değiştirsen olmaz mı? Niye lan?
No se pudieron sacar diferencias.
Dizilişte ne var?
Terminó
Evet şimdi dördüncü rakibimiz gelsin. Hala 3 fark yemiş değiliz arkadaşlar. Odayı kapatıyorum. Dördüncü rakip gelsin abi. Bekletmeyin çok. Şimdi bu arkadaş kim? Önce bir kim olduğunu söylesin. Ona göre çarkını çevireceğiz. Senin için bir çark çevirelim. Çevirdik. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Dayı beni 3 farkla yenersen 500 lira kazanıyorsun. Hadi başlayalım maça. Bak sinirleniyoruz anasını satayım. Bak burada 3 fark <laughs> yemiyorum ne güzel. Şimdi dayı bak bir stoperimiz gene gazi olmuş. Gel kim mi?
inmejorables para disfrutar de este espectáculo.
Ama artık geriye çok yatacağımı sanmıyorum ya.
Tenemos una nueva
Sokayım.
reacción extraordinaria del uno. Brillante.
İbra.
Increíble cómo llegó.
Mbappé.
Mbappe. Ah be. Pedri. Pedri. Pedri.
Saca el remate.
Pedri.
Gol, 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 gol.
Dayı klasman hammallık ya. Yemin ederim hammallık. Başka hiçbir şey değil. Adalet yok klasmanın. Ya düşün server olan oyunculara karşı oynuyorsun. Momentum var.
Gran corte, intercepta y gana el balón.
Kafayı yersin yani. Öylesi iyi abi. Haftaya da belki turnuva yaparım sizlerle. Takipçi turnuvası.
La juega profunda. Aubameyang. Y le pega al arco.
Bak attı çocuk 1-1.
Leyó el pase y se anticipó a tiempo.
İbra. İbra attı.
La filtra la carrera.
Gakpo. Rui Kos.
Presionan y ya la ganan de nuevo.
Abi yok olmuyor. Girenle oynayacağız. Ümit diye biri geldi. Önce kim olduğunu bir söylesin kardeşimiz. Kendisini tanıyalım, ona göre maça başlayalım. Ben girdim demiş. Tamam şimdi Ümit çarkı senin için çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Kanka 500 lira. Beni yenersen 500 lira senin. Ama 3 farkla. Hadi başlayalım. Rakibimizin kadrosu nasıl? Aynen bu şekilde. Oyna dayı.
Vitinha.
Vitinha, Gyökeres,
El Barcelona todavía no se acercó al arco. Así va a ser complicado, muchachos.
Ronaldinho 1-0. Bak mesela çocuk güzel geldi, attı 1-0.
¡Ronaldinho! ¡Gol, gol, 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 gol!
Şöyle oyun planına bakacağım.
¡Gol!
Görüyor musun? 3 stoper, Dos, göbek.
¡Del Paris Saint-Germain!
Allah ne verdiyse hücum oynuyor ama oynuyor yani Konami sayesinde.
Definió de manera estupenda. Están 1-0.
Acaban de pasar al frente en el marcador.
İbrakadabra, İbra, İbrakadabra rakibin hayallerini suya düşürdü.
No tienen que dejar que los rivales reaccionen.
Mükemmel yani, çok güzelsin.
Envío profundo a la carrera.
İbra,
Pase largo buscando a los de arriba.
Burak. Bak bak, Guardiola bacağının arasından top geliyor.
La abre al sector izquierdo, buen pase.
Ben de hücum alayım ya, bir ne olacak?
Por muy poco no llegó a esa pelota.
Gerçekten merak ettim.
Hubiera quedado cara a cara para definir.
Creo que el problema fue que anunció demasiado ese pase.
Vallahi hiçbir şey olduğu yok dayı hücumda.
Ahí va, puede tirar.
Ha böyle gol yiyorsunuz hücuma aldığınızda.
Gol. Muy atento para cortar. Rui Costa. Linda pelota, que bien lo vio. Estupenda maniobra.
İbrakadabra mal atamaz. O zaten bir boka yaramıyor ki.
Se la saca de encima reventando.
Beceriksiz. Konami gene nerflemiş ha. İbrakadabra mal atamaz. O zaten bir boka yaramıyor ki.
Se la saca de encima reventando.
Beceriksiz. Konami gene nerflemiş ha. İbra'yı da nerflemiş.
Saca el pelotazo para los delanteros.
<laughs> Geçen pasa bak.
Cuidado que puede terminar. La agarró genial, aquí está.
Beyler galiba 3 fark yiyeceğiz bu sefer.
Ganan por dos.
Süleyman galiba 3 fark yiyeceğiz bu sefer Süleyman.
¿Buscarán liquidar el partido?
Bağlantı çok da kötü, onu da söyleyeyim net bir şekilde.
Es un mazazo para el conjunto rival. Esta diferencia de dos goles los pone en una situación muy comprometida.
Está habilitado.
Abi yok yok, vurdurmuyor oyun.
Despeja el peligro, al menos por ahora.
Ananız tövbe yarabbi tövbe. Sinirlenmeye başladım ya.
Buena presión.
Bak ya.
Muy atento para bloquear el pase. Haaland.
Abi yok yok, gitmiyor. Oyuncular gitmiyor.
Müller.
O üçü yedirecek bize.
Ronaldinho.
Yukarı atsa bu arada gitmişti. Gel abi. Gel abi. Git abi.
Haaland. La filtra la carrera.
Gidemez o mal. Mal o.
Que bien puso ese balón.
Mal gidemez o.
Era lindo el pase al hueco, pero fue interceptado.
Evet maalesef gene 3 fark atamadınız.
La orden del árbitro. Se ha terminado el partido.
2 farkla bitti gene.
Se ha terminado, amigos, la fiesta del fútbol.
Bastoni ne yapıyorlar orada? Valla ben de bilmiyorum Bastoni'nin ne yaptığını. Oda kodu sabitli değil kanka. Oda kodunu sabitlersek olmaz. Önceden bilenler hemen girer. Onun için yeniliyoruz adaletli olsun diye. Şimdi çarkı çevirdim abi. 500 MC. Tamamdır. 500 sınırında ne varsa işte. İlk maça başladık abi.
Fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables.
Para disfrutar de este espectáculo, tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
Dayı bir şey diyeyim mi? Bu bağlantı niye bu kadar kötü ya?
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
Gerçekten diyorum bak. Mbappe! İyi geldi de olmadı.
Tchouaméni lee bien y corta el pase.
Intuyó el envío y se la jugó.
Amına kodum öyle kötü bir oyun ki. Yani dünyanın en iyi bağlantısı olsa yine de iş yapmıyor.
Está atento y corta.
Anunció el pase.
Gullit. 5, 4, 3, 2, 1.
Kaan maalesef.
Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido. El reloj marca que se ha terminado esta historia.
Maalesef kardeşim sende de olmadı. Ben ama bu maçtan hiç zevk almadım yani. Girelim. Çeviriyorum. 1000 MC. Kanka yenersen 1000 küsuratında en yakın hangi MC varsa 3 farkla yenersen vereceğim. Bu rakibimiz bizi yenerse 1000 coin alıyor benden.
Todos aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol.
Ama 3 farkla yenerse. 3 farkla yenerse 1000 coin. Bak bu maç akıyor mesela, nazar değmesin.
Es un estadio muy imponente.
Kafam karışır ya, allak bullak olur.
Xabi Alonso.
Yazılıma artık gerek yok.
Mucha marca, mucha presión, no hay ideas claras, se cuidan mucho.
ChatGPT çıktı, yapay zeka her şeyi yapıyor zaten.
Primer tiempo aburridísimo.
Juegan seguro, sin rifar el balón.
Gol.
Ahí está el cabezazo.
Güzel goldü. Tebrik ediyorum.
There will be 1 minute added time.
Gullit. Mbappé.
Bak.
Atención que ya le pegó.
Onu da atamıyordu ya.
Brillante, sensacional. Con ustedes, Ibrahimovic, el autor del gol.
Olağanüstü bir gol attı, daha sıra dışı. Beyler yayını beğenelim.
Lo consiguió y están de nuevo igualados.
Yeni gelenler hoş geldiniz, yayını beğenelim.
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
Abi baksana hiç ciddiye bile almıyorum yani bak elimden geleni yapıyorum siz beni yenin diye ama.
¡Qué bien la hizo! ¿La aguantará? Camino al gol.
Oğlum değişiklik yapmadık be.
Tira un pase largo al vacío. Envío profundo a la carrera.
Mbappe ah be.
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
Gullit, Gullit, İbrakadabra,
Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como...
¡Le pegó al arco!
İbrakadabra. Fişini çekti.
¡Fútbol! Se ha terminado el partido. El árbitro decide finalizar el partido.
Evet Mustafa eline sağlık kardeşim. Sende de olmadı. N1 Zo. Kim bu? Kim olduğunu önce bir söylesin.
Fútbol.
Bakı çevirelim abi.
Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio.
Bu kardeşimiz 3 farkla yenerse tam 1500 My Club kazanacak.
Está casi colmado para vivir, sentir a ser el mejor jugador del partido.
Abi yenersek nasıl vereceksin hediyeyi? Kanka sen bir yen de.
Florian Wirtz es una de las grandes apariciones del fútbol.
Veririz, sıkıntı yok.
Detrás del mediocampista rival y le da verticalidad a la circulación.
Buradan atar mıyım? Al o zaman.
Messi, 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 Messi.
Biraz daha bassam goldü biliyor musun? Messi çok iyi kullanıyor.
Sin profundidad por el momento.
Git lan. Çok güzelsin be. Tchouaméni attı.
Linda pelota, qué bien lo vio.
İbrakadabra. İbrakadabra.
¡Pero que viva el fútbol, Ibrahimovic! ¡Enorme Zlatan Ibrahimovic!
İbrahimovic.
El rival se aviva de los espacios que se generan.
Ah be.
Cuando salen a presionarlo, les va a partir la defensa.
Se viene el gol de Batistuta, Batistuta.
Ya Abbiati bir tane de tut ya. Sen bir Schmeichel 2. İkiniz de birbirinizden kötüsünüz. Kaleye gelen ilk toplar hep gol oluyor.
Evet beyler.
Se ha terminado el partido, final del encuentro.
İddialı rakipler geliyor ama maalesef ki elleri boş dönüyorlar.
Empate en el marcador.
Canı istedi mi çıkıyor ortaya. Kanka senin için çark çeviriyorum. Çevirdim. Ne geldi? 500 MC. Bunu video halinde de paylaşacağım. Yarın izlersiniz. Baksana şunun defans hattına. Gerçi hücumu da çok iyi değil ki.
Región.
Ah be Haaland'ım.
Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando. Barcelona frente a Manchester United.
Mbappe. Mbappe.
Una secuencia exquisita de toque.
Ha, Mbappe.
Mbappé.
Mbappe.
Gol, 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 gol.
Kylian Mbappe.
Arco de enfrente.
Guardiola.
Buen corte, recupera la pelota en su propio campo.
Tchouaméni. Haaland. Messi.
Ahí está el remate.
Messi 2-0. Şans golüydü baba bu biraz.
Bernardo Silva. Busca la jugada.
Belletti kay. Ya Belletti ne mal bir adamsın ya.
Impresionante disparo.
Ne mal bir adamsın ya.
No llega a destino y se la termina regalando al contrario.
Oddo.
Un error de cálculo.
Haaland. Haaland. Ne diyorsun?
La juega profunda.
Haaland ne diyorsun sen?
Camino al gol, camino a la gloria, se mete en el área.
Oğlum ne pas verdi?
Es gol, es gol, sí, gol. ¡Gol!
Orası dondu ya.
Una ventaja. ¿Buscarán otro gol?
Tchouaméni. Mbappé. Y levanta la pelota. Está habilitado.
Ben size Haaland diyorum. Bak inanmıyorsunuz. Ben size Haaland diyorum. Haaland. Oğlum beleş serisi bizde bir başka tutuyor ha.
El pitazo del árbitro final.
Gerçekten bak bu beleş serisini piyasaya sürdük ya herkes çekmeye başladı anasını satayım.
Impresionante. Sensacional. Gritan, alientan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç kimse beni 3 farkla yenemedi. Kendine güveniyorsan, ben seni kesinlikle 3 farkla yenerim diyorsan hodri meydan abi. İstediğin zaman istediğin şekilde oynayabiliriz. Bir dahaki Beni Yen konseptiyle uygulayacağımız yayında bileğine güveniyorsan sen de gel. Videoyu beğenip yorumlamayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşürüz.